Merhaba değerli izleyicilerimiz, Sektörün Uzmanları programı bugün sizlere Mevlana'nın şehri Konya'dan sesleniyoruz. Konya deyince tabii farklı lezzetlerin de bir araya geldiği sektörlerimizi tanıtmaya devam ediyoruz. Bugünkü konumuz Cüneyt Bey Kardeşler Döner Izgara'dayız. Şimdi kendisi uzun yıllardır bu sektörde, 5 yıldır da burası hizmet alanları. Bakalım günlük mesailerinden bizlere neler aktaracaklar. Merhaba, nasılsınız?
Merhaba, teşekkür ederiz. Hoş geldiniz.
Teşekkürler Cüneyt Bey. Şimdi sohbete geçmeden çok kısa sizi bir tanıtalım değerli izleyicilerimize.
Evet, buyurun. 5 yıldan beri buradayız. Kardeşler Döner ve Izgara olarak Konya halkına burada Karatay
Bölgesinde hizmet ediyor.
bölgesinde hizmet ediyoruz.
Siz kaç yıl oldu sektör deneyiminiz?
Sektörde 21 yıldan beri buradayız. Hani 21 yılda, evet 21.
21 yıl. Aslen nereliyiz?
Aslen Aksaray Eskil.
Sizin anladığım kadarıyla bu Karatay bölgesinde sizin memleketin çok insanı var ha.
Ya işte %60'ı %70'i burada olduğundan dolayı genellikle hem Karatay bölgesinde Konyalılar olsun, hem Aksaraylılar olsun, hem hemşerimiz Eskiller olsun.
Evet. Güzel, güzel.
Yani buradayız Allah'ın izniyle.
Peki. 5 yıldır burada hizmet ediyorsunuz ama şöyle lokasyon yerinizi bize bir vurgulayın. Neredeyiz Konya'nın tam olarak?
Konya Karatay Şeyh Ulema Recep Ağa Caddesi'ndeyiz. Hacı Veysel Mahallesi olarak geçiyor burası.
Herkesin bildiği bir nokta.
Evet, herkesin bildiği nokta zaten şöyle bir durum var. Şehir merkezine zaten burada yakınız biz.
Yakınız.
Mevlana dibimizde.
Aynen Google haritalara yazdık mı rahatlıkla buraya ulaşabiliyoruz.
Tabii.
Doğru mu?
Kardeşler Döner ve Izgara olarak belirtirseler hemen konum olarak burada çıkar.
Evet. Buraya geliyorlar.
Evet.
Peki. Şimdi günlük mesainizden bahsedelim. Döneriniz biraz ön planda olmakla birlikte akşamdan mı hazırlıyorsunuz böyle?
Biz terbiyesini işte akşamdan terbiyesini hazırlarız. Tavuk bir gün önceden gelir. Onu güzelce açarız. Ondan sonra sos tabii, göğüs bölgesi tabii.
Göğüs bölgesini mi kullan?
Evet. Ondan sonra soslamasını yaparız. O bir gün boyunca hani sabaha kadar dinlenmesini yapar. Tabii terbiye olur bu esnada. Ondan sonra sabahleyin saat böyle 8.30-9 esnasında geldiğimizde işte yavaş yavaş takıma başlarız. Ondan sonra 10-10.30 gibi dönemimiz bu esnada hazır olur. Ondan sonra yavaş yavaş tıraşlarız, hani keseriz.
Evet.
Ondan sonra yavaş yavaş zaten müşterimiz saat 10.30-11 esnasında falan hani yavaş yavaş gelmeye başlar.
Yavaş yavaş. Evet. Evet.
O esnada sunuma başlarız.
Güzel. Kaç kilo yapıyorsunuz günde?
Günlük 55-60 kilo civarı.
Ortalama.
Evet.
Izgaranız da var.
Izgara, evet ızgara da var. Izgara bölümünde ise hani Adana olsun, köfte olsun, tavuk şiş olsun, tavuk kanat, tavuk pirzola, şiş köfte, karışık ızgara olsun.
Bunları da yapabiliyorsunuz.
Evet tabii onlar da olsun, hepsi var.
Nerelere üyelikler var? Biz size nasıl ulaşırız?
Yemek sepeti üzerindeyiz. Allah izin verirse Trendyol üzerindeyiz.
Tamam.
Getir Yemek üzerindeyiz.
Güzel.
Alo paketimiz var bu esnada zaten.
Sizin kendiniz de özel aradılar mı götürüyorsunuz?
Tabii. Tabii.
Karatay bölgesi değil mi?
Karatay bölgesi olsun, Selçuklu bölgesi olsun, Meram bölgesi olsun.
Evet. Evet.
Hani Selçuklu, Meram hani biraz şeyler yüksek olduğu anda hani oralara da gidiyoruz. Hani genellikle Karatay bölgesine hakimiz.
Toplu sipariş alıyorsunuz.
Tabii toplu sipariş alırız. Hani Düğün yemekleri olsun veya cenaze yemekleri olsun vesaire, hani öğrenciler olsun, liseler olsun. Hani buralara da gidiyoruz yani.
Evet. Peki hizmet verirken neye dikkat edersiniz?
Hizmet verirken ilk başta bizim için önemli olan temizlik, hijyen.
Hijyen.
Hani misal veriyorum tezgahlarımız olsun, masamız olsun veya hani kendimiz olsun.
Yani güler yüz, sunum, bunlar önemli.
Tabii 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 tabii.
Doğru değil mi?
İlk başta esnaflıktan ne öne geliyorsa, ön planda oluyorsa hani biz oradayız yani.
Onları yapmaya gayret ediyoruz.
Aha.
Ortağımızın adı ne?
İsmet Gök.
Kardeşi de var herhalde burada.
Tabii tabii. Ferhat Gök var.
Tamam, güzel. Çalışanlarınız da
Tabii çalışanlarımız var. Allah razı olsun. Hemen hemen.
motorlu kuryelerimiz var.
Tabii tabii. 2 yıldan beri de onlar bizimle beraber çalışıyor.
Güzel. Onlara da emekleri için teşekkür etmiş olalım.
Evet, Allah razı olsun. Biz de teşekkür ederiz. Sağ olun.
Peki, sektör olarak bu isimle bir hedef var mı kafanızda?
Ya normalde kardeşler döner, tabii kardeşler döner olarak hani talepler var.
Size talepler de geliyor herhalde.
Hani arkadaşlar olsun, eş dost olsun, hani niye şube açmıyorsunuz veya niye isim vermiyorsunuz falan diyerekten çok gelen, tabii tabii, tabii aynen.
Franchise teklifler var yani.
Hani gelenler var ama biz hani tek olarak açtık burayı.
Bir şube.
Kardeşler Döner bir şube olarak açtık. Hani Karatay'da zaten kendi namımızı saldık. Hani o yüzden dolayı hani şöyle bir durum var. Artık hani gündemimizde eleman sorunu var.
Evet, evet.
Hani o sıkıntı tabii tabii personel sıkıntısından dolayı hani şey yapmadık.
Personel. Kaliteyi koruyalım, buradan devam edelim diyorsunuz.
Tabii tabii yani şükür elhamdülillah, tabii tabii.
Doğru mu? Tamam.
Şükür elhamdülillah yani bir kardeşler döner olarak Karatay şubemiz var. Onun namına da ilerlemeye devam edeceğiz.
Buradan devam ettireceğiz.
Tabii.
Peki. Şimdi Konya halkına da bir teşekkürünüzü yapalım. Cümlelerinizi toplayalım. Neler söylemek istersiniz?
İşte hani Konya halkı olarak hani bizi desteklediğinden dolayı, hani bu zamana kadar 5 yıl boyunca bizi bırakmadığından dolayı, her zaman arkamızda olduğundan dolayı sonsuz teşekkürler iletiyoruz.
Sizi destekliyorlar. Güzel. Peki.
Yani Allah razı olsun.
Şimdi ben size, ortağınıza ve çalışanlarınıza hepinize başarılar diliyorum. Güzel, bereketli yıllarınız olsun.
Teşekkür ederiz.
Sektörel bazlı yemek sektöründe hizmet arayan herkesi ben yerinize davet ediyorum.
Teşekkür ederiz.
Gelsinler, bir ziyaret edip güzel lezzetlerinize baksınlar diyelim o zaman.
Tabii. Allah razı olsun.
Tekrar görüşmek dileğiyle, ağzınıza sağlık.
Sağ olun, sağ olun.
Sağ olun.
Hoş geldiniz.